Gelinleri kasayı açmaya asla cüret edemez. Bunu iyi bildiği için anahtarları gönül rahatlığıyla size verdi. Ama sence de bunun vakti gelmedi mi? Yani daha önce hiç yapmadığın bir şeyi yapmak, bunu göze alabilmek. Tam zamanı değil mi? Ne bekliyorsun? Hadi.
Teyze, bu yaptığım bana pek doğru gelmiyor. Annem bir şekilde anlarsa o zaman ne yaparım ben?
Ona saygı duyduğunu biliyorum. Ablam burada değil. Ama sen buradaymış gibi korkuyorsun. Ben sadece cesaretinin olup olmadığını görmek istemiştim. Belli ki yok. Unut bunu. Sınavdan başarıyla geçtin canım. Kasayı açacak cesaretin varmış.
Bir konuda haklısın aslında. Anahtarlar bende olduğuna göre kasayı açma iznim de olmalı, öyle değil mi? Yine kim arıyor acaba? Alo, kimsin? Konuşmayacaksan ne diye arıyorsun? Her gün arıyor ama hiç konuşmuyor. Kim?
Bununla ne yapıyorsun teyze?
Ne? Ben bir şey yapmadım. Ne oldu ki? Niçin öyle bakıyorsunuz?
Her şey yolunda mı Şaziye?
Ben...
Neden yenge?
Hı?
O anahtar sana emanet edildi. Senin de sahip çıkman gerekirdi. Kasayı açmamalıydın. Bunu yengemin izni olmadan yapamazsın.
Sen neden bahsediyorsun Alya? Bu her neyse açıkça söyler misin? Bana bak Alya, sen benden küçüksün. Bana akıl verecek durumda değilsin, anladın mı? Ben sadece kasayı açtım. Bir şey çalmadım.
Şaziye, Alya sana akıl vermiyor. Doğru olanı söylüyor. O kasayı sadece ve sadece annem açabilir. Değil mi Fuat?
Sana soran oldu mu Nefise? Her işe karışman şart mı? Dürüst kadın ayakları yapma bana. Kasayı her şeyin yerli yerinde olup olmadığına bakmak için açtım. Belki açık kalmıştır. Kim bilir?
O kasa her zaman sıkıca kapatılır, bunu biliyorsun. Bugün niçin onu açmak zorunda hissettiğini söyler misin?
Bu kolye ne? Söyler misin lütfen? Bu sende ne arıyor?
Söylerim elbette. Korkacak hiçbir şeyim yok. Sen de ne arıyor dedin, doğru mu anladım? Yerde duruyordu. Ben de alıp kasaya koyayım dedim. Siz aklınızı mı kaçırdınız?
Alya kızım.
Fatih abi, yengem dönene kadar anahtarın sende kalması daha doğru.
इश्क है।